Biz Hüdapar'dan geliyoruz hacı. Allah razı olsun, sağ olasın. Her hafta böyle esnafları ziyaret ediyoruz. Allah sana razı olsun. İşleriniz nasıl, iyi midir inşallah? Ey Allah hamdolsun. Allah selamet versin.
Siz bakıyorsunuz he hacı buraya.
He.
Yok oğlum da var. Ha çocuğun var he.
He, ey Allah selamet versin.
Allah sana.
Onların dertlerini dinleyebilseydik.
Ya onların sesi de duyuluyor.
Müslüman adam elçilik görevini yapsaydı belki bu
İslam kesiminin
He.
kadar
sesi duyuluyor.
Tabii tabii.
şey olmaz. Doğru diyorsun.
Vallahi biz suçluyuz yani. Biz Hazreti Adem'in tavrını sergileyip suçlu biziz dememiz lazım.
Doğru.
Mesela suçu e, iblis gibi sağa sola e, savurursaksa suç bizimdir.
Mutlaka suçumuz var. Yok, mutlaka suçumuz var.
Vallahi yüzde yüz bizimdir.
Kimse kendini temize çıkaramaz. Doğru.
Dünyaya bakarsak çok.
Çok.
Ama öbür tarafa bakarsak dünya geçicidir. Sıkıntısı da ne olacak şimdi? Yani
Çiçeklere çok zam gelmiş, sen onu söyle.
Bu son zamanlarda
çiçeklere zam gelmemiş. Ülkemiz düzelsin.
e, inşallah.
Yani düzelir inşallah.
Düze çıkana kadar biraz şey yapalım.
Vallahi abi e, bu bir gemidir. Hepimiz beraber batarız batsak.
Tabii. Gemi batarsa beraber
Yükselirse de hep beraber yükseliriz. Onun için Allah ülkemize, evimize, kalbimize huzur versin.
Amin. Aslında dolar bu arada biraz gevşemesiyle sanki biraz piyasalar rahatlayacak.
Mesela ama millet gene yani korkuyor, yani yemiyor.
Öyle görünüyor.
Elindeki parayı harcamak istemiyor.
Aslında piyasanın en büyük sıkıntısı nedir biliyor musun usta?
Mesela.
Yani şimdi mesela burada e, dolar beş lira altı lirayken biz mesela bunu beş lira altı lira bandında görürken ama üretici öyle düşünmüyor. Üretici bu bandı yedi buçuk sekiz liradan görüyor. Niye? Çünkü mesela uzun vadede risk görüyor. Yani nasıl?
Bence nasıl biliyor musun abi?
Estağfurullah. Doğrudur. Evet.
Bu sadece tavukla ilgili bir şey değil. Mazot alıyorsun, araba alıyorsun, ne bileyim ekmek alıyorsun.
Her şey.
Bunların hepsi toptancılarda sıkıntı var.
Doğrudur.
Ya bunlar hepsi fırsatçılık yapıyor.
He, yani üreticide he. İşte zaten e, aslında he.
Tabii üreticide sıkıntı var. Ha üreticide de değil. Bu komisyoncular oluyor ya, üreticiden alıyor üç liraya, getiriyor toptancıya satıyor beş liraya. Toptancı da ne yapsın? Adam zaten mazot olmuş sekiz lira.
He.
Ya adamı en fazla on lira kurtarıyor.
Aynen öyle.
Adam mecbur veriyor yani.
Evet. Allah
Komisyoncular
İnşallah duyulur.
Abi abi başında böyle oturup kahvaltı yapalım.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Başımıza.
Sağ olasın canım.
Haftaya
Sağ olasın.
Başımıza
Gelmek
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Biz de mutlu oluyoruz. Vallahi yani sahada çalışmak bize mutluluk veriyor.
Biz çok mutluyuz.
Niye? Çünkü esnafın sorunlarını, sıkıntılarını birebir kendi gözümüzle müşahede ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Evet.
Bu da iyidir yani. Ee, esnaf da hoşlanıyor.
Ee, biz de böyle hatırlanmayı seviyoruz. Böyle bizi ziyaret etmenizi önemsiyoruz.
Evet. Allah önemli.
Biz de gurur duyuyoruz.
Allah razı olsun. İnşallah. Valla biz e, sizin sorunlarınız, sıkıntılarınız varsa biz bunları da alır. Sosyal medyadan, görsel medyadan yayınlıyoruz. Var mı sorunlar?
Allah sizden razı olsun.
Sizden bir isteğiniz var mı?
Allah razı olsun.
Allah kolaylık versin. İyi günler. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Sezonda nasıldı?
Sezonda bir şey yok.
Sezonda bir şey.
Bu sene he.
Bu ulusalların etkisi oldu mu size? Tabii. Değil mi? Adam zaten sezonda malı, büyük malı sattı hacı. Şu an o piyasada o geride kalanları kırtasiyeci ve e, ucuzlukçular topluyor. Halkımızın sorunları, sıkıntıları Doğu ve Güneydoğu'da yaşanmamızdan dolayı gerçekten sıkıntılı. Bu son zamanlarda yapmış olduğumuz ziyaretlerde halkımızın genelde belediyelerden Yana sıkıntıları şu, yani israf noktasında çok ciddi israflar yapılıyor. E, müsriflik had safhada. E şimdi son zamanlarda e, butik sokaklar yapılıyor. E, belediyelerimiz tarafından, ilçe belediyelerimiz tarafından ve bunlarda da gerçekten çok ciddi sorun sıkıntılı olmayan yerlerin tekrar müşahede ediyoruz. Tekrar e, toparlanıp, bozulup yeniden yapılması. Yani halk arasında dolaşan e, şu an şey şu, yani e, iyi yerlerin, sağlam yerlerin, güzel yerlerin tekrar bozulup yapılmasında sanki belediyelerde çok ciddi rantlar döndüğü için bu şekilde hareket ediliyor. Yani belediyelerimiz son zamanlarda tamam bir hareketlenme var, bir çalışma var, bir şey var ama bunları e, hedef odaklı çalışılırsa daha mantıklı olur. Yani çorak olan çok kötü yerlerimiz var, çok e, kötü olan bölgelerimiz var. Özellikle o kötü olan bölgelere bir e, ilk etapta oralara el atılması benim için bize göre daha mantıklıdır. Yoksa işte e, bir yerde güzel bir yol varsa ve bu yolun işte efendim makyajı eksikse oranı oraya makyaj yapmaktansa çok kötü olan yerlerin yapılması bence daha mantıklı olur ve bu halka hizmet olur. Ve halkımız da, kadirşinas halkımız yapılan her hizmete karşılık bir teşekkür etmeyi çok iyi bilen bir halktır. Onun için toplum arasında eserler bırakmak lazım. Yoksa işte efendime söyleyeyim aynı kör döngüde dönüp işte efendime söyleyeyim festivallerle, efendime söyleyeyim sanatçılarla bu halkın malını mülkünü talan etmenin anlamı yoktur. Ee, biz bu son zamanlarda yapılan işte festivaller, efendime söyleyeyim sanatçı getirip götürmeler konusunda da tamam halkın e, ister istemez ufak tefek e, şey isteklerine de cevap vermek lazım ama bunu da aşırıya götürmek, işte halkın malını mülkünü genelini işte e, bir şey yapma, bu, bu yollarda israf etmek çok da doğru değil yani.